Efendim, şimdi burada haramlardan sakınmak deyince, haramlardan sakınmakta sen zannetme ki içki kumarım yok, şuyum buyum yok, zinam yok, eşcinsel değilim, lezbiyen değilim, bilmem ne bilmem ne. O zaman tamam. Ama haramlardan derken sen 5 vakit namazın farzını kılıyor musun? Efendim kılmıyorum. Bir vakit namazın farzını kaçırmak, zina yapmaktan da büyük günahtır. Adam öldürmekten de büyük günahtır. Namazın terkinden, şirkten sonra, gavurluktan sonra namazın terkinden daha azim, azam günah yoktur diyor ulema ittifak ile. 8 tane ders yapmışım. Kebair günahlarda 8, en az 8. 1,5 saat ortalaması. Namazın terkindeki şey birin. Çünkü namaz kılmayanın orucu da zekatı da kabul olmaz. Ama sen diyorsun ki şimdi ben oruçta mı tutmayayım o zaman namaz kılmıyorsam? Ben onu mu dedim sana şimdi? Madem oruç tutuyorsun namaza da başla demek istiyorum. Orucu da bırak dedik. Ama kılamayacağım anlaşılan kazaya bırakacağım, atlatacağım. O zaman senin orucun kabul olmaz ne anlama geliyor? Borcun düşer. İslam şartlarından, farzlardan mesulsün. Ahirette hesabına bakarlar. Ramazan orucunu tam tutursan oruçtan sana azap etmezler, ceza vermezler. Ama oruç tutanlara ne kadar sevaplar, müjdeler, faziletler, 700 kat, 700 bin kat artık ameline göre, oruç tutarkenki ihlasına göre, takvasına göre, gözünü kulağını koruyabilmiş mi, koruyamamış mı ona göre değişir o faziletler. O kadar yan gelir olacaktı. Senden o yan geliri sana vermezler. Borcunu düşürürler. Yani namaz kılmayanın orucu da zekatı da kabul olmaz. Kesin söylüyorum. Bütün kitaplarda ittifakla. Çünkü namaz en büyük farz. Namaz Allah'ın davetine icabet etmeyenin Allah orucun zekatı kabul etmez. Ama ben o zaman vermeyeyim, tutmayayım, boşuna enayilik etmeyeyim. Yok. Ne zekatını verirsen bir de şimdi azap vardı. Sen zekat verilene verilecek sevapları kaçırıyorsun. Ama vermeyenin azabı vardı. Verdiğin için onu düşürüyorlar. Oruç tutmayana ne azaplar olacak ahirette? Tuttuğun için onu düşürüyorlar. Ama zekatın, efendim, haccın, ömrenin, orucun ne kadar yan gelirleri vardı, sevapları vardı, onlardan mahrum oluyorsun. Çok büyük zarar. Dünyada bunun zerre kadar zarar olsa kafanı vuracak kaya ararsın. Millet intihar ediyor biraz zarar edince ya. Borca girince tövbe ya Rabbi, neuzubillah, Allah cümlemizi çocuklarımızdan muhafaza eylesin. Onun için ahiret zararlarını dünya zararlarıyla mukayese etmeyin. Orada ebedi zarardasın. Buradaki zarar telafi olur. Kaç kere batıyorsun, çıkıyorsun. Yine zengin olanlar var 5 kere iflas edip. Ama ahirette var mı böyle bir şey? Dünya bitti. Amel yurdu kapandı. Aman kardeşlerim.